Eğitimimizin önceki bölümünde ışık ve aydınlatma işlemlerini gerçekleştirdik. Ve buraya gerek spot ışık, gerek gizli ışıklar, gerekse gündüz aydınlatma ışıkları eklemek suretiyle aydınlatma ayarlarını sağlamıştık. Şimdi artık mekan içerisine materyal tanımlamak suretiyle buradaki modellediğimiz her nesnenin üstüne gerçekçi materyaller kurmak suretiyle bunu render işlemine hazır hale getireceğiz. Materyallerimizi arkadaşlar materyal editör içerisinde 3ds Max'te tanımlıyoruz. Bunun için klavyeden M harfine kısa yolu M harfi olup buna bastığımızda materyal editörümüz açılmaktadır. Materyal editörümüz burada iki tane materyal editör hazırlama arayüzü var. Bunlardan bir tanesi Select Material Editor, bir tanesi Compact Material Editor. Bunlar arasında geçişleri bu şekilde tıkladığınızda geçişler sağlayabiliyorsunuz. Hazırlama parametreleri açısından herhangi bir değişiklik yok. Burada biraz daha harita şeklinde hazırlama yoluna gitmekte. Select Material Editor'de ve buradaki eklediğiniz map'leri, bunları bağlantılarını görebiliyorsunuz. Select Material Editor bu şekilde, Compact Material Editor ise 3ds Max'in ilk sürümlerinden beri var ola gelen materyal hazırlama penceresi. Bu 24 materyal hazırlama slotu dolunca ne yapacağız? Böyle bir sıkıntımız olur mu? Hayır. Herhangi hazırladığımız materyali tıklayıp bunu buradan silip materyalin üstünden silmemek şartıyla buradan Reset Material Editor demek suretiyle yeni bir materyal editör slotu boşaltabiliriz ve burada yeni bir materyal hazırlayabiliriz. Ama materyali attığımız nesne üzerindeki materyal hiçbir zaman kaybolmaz. Yine herhangi bir materyale uygulanan bir modele herhangi bir materyal uyguladıysa burada Pick Material butonuna tıklamak suretiyle bakın şurada herhangi bir nesne seçemiyoruz. Şu anda sadece hazır nesnelere tıkladığımızda bunların üzerinde bazı materyallerin uygulandığını görüyoruz. Onları da buradan tıklayınca görüyoruz. Pick Material from Object butonu bu işe yarıyor. Mevcut sahnedeki nesnelerin üzerinde bulunan materyallerin burada materyal editöre aktarıp düzenleme işlemini sağlayabiliyoruz. Materyal editörde Basic Parameters'lardan tabi bu materyalin hazırlandığı render motoruna göre değişmekle beraber Basic materyaller ve options'lar ve maps'ler olmak suretiyle Bu filtrelerden oluşuyor. Bu parametrelerden oluşuyor. Bu parametreleri değiştirmek suretiyle materyallerimizi hazırlıyoruz. Şimdi arkadaşlar diffuse ana renk ve reflect burada yansıma ayarları, refract burada geçirgenlik ayarlarıdır. Bu üç temel ayar bizim için çok önemli. Reflect arkadaşlar yansıma, refract geçirgenlik, diffuse ana renk, temel rengin düzenlendiği kısımlardır. Gerisi arkadaşlar maps'lere kalıyor. Maps'lerde ise bunlara istediğimiz herhangi bir tanımladığımız bir maps'i veya da resmi, image'i veya da Max'in içerisinde var olan maps'leri atmak suretiyle farklı materyal tipleri oluşturabiliyoruz. Bunlar da materyallerin uygulanabileceği maps'ler kanalları. Bunların içerisine herhangi bir materyalin içerisine burada diyelim ki bir materyal slotu, bu bir materyal hazırlanmış bir iş hali şu anda tıkladığımızda görüyoruz. Bunun içerisine çeşitli map'ler ekleyebiliyoruz. Bunları eklemek için de diffuse'un yanındaki bu kutucuklara veya da refract'ın yanındaki bu kutucuğa, bu boş kutucuklara tıkladığımızda buradan bu materyal editörlere, maps'lerine erişebiliyoruz. Burada General'ın altında bu maps'e erişebiliyoruz. Maps'lerin içerisinde gördüğünüz gibi çeşit çeşit maps'ler var. Bundan ağaç malzeme hazırlamadan tutun, döşeme malzemesine tutun, işte noise'lere kadar işte bir sürü maps hazırlama seçeneğimiz var. Bunları ekleyerek çeşitli maps'leri, materyalleri oluşturmak adına bu map'lerin kullanımını sağlayabiliyoruz. Şimdi öncelikle duvarımız için bir materyal hazırlayacağız ama onun öncesinde şunu da belirteyim. Materyal editörü buradan mouse'un simgesine tıklayarak da açabiliyoruz. Bu materyal editörü açtığımızda slotlarımızın hepsi arkadaşlar burada direkt ilk aşamada standart materyal editör olarak gelebilir. Biz bunu değiştirmemiz gerekecekse, yani V-ray materyale dönüştürmemiz gerekecekse iki tane burada yol var. Diyelim ki bir materyali seçtiniz. Bunun şu anda görmüş olduğumuz V-ray materyalleri hazırlama parametreleri açık. Burada V-ray materyal ikonuna tıkladığımızda bu materyali V-ray materyale dönüştürür ve burada hazırlayabilirsiniz. Ya da ikinci bir yol, sağ tıklayarak buradan V-ray Scan Convert dediğimizde mevcut nesnelerin hepsini V-Ray'e dönüştürerek bunları açar ve artık materyal editörümüz de açıldığında V-Ray olarak açılır. Bütün materyallerimiz V-Ray olarak açılır. Yalnız burada böyle bir dönüşümün tabii sıkıntısı şu anda mesela Buraya cam atmıştık ağaç instance'lardan. Şu anda o gitti. Onun yerine V-ray dönüştürdüğü için materyalleri böyle bir sıkıntı da oluşabiliyor. Ben şimdi Ctrl Z ile işlemi geri aldım. Şimdi öncelikle bir duvar materyali hazırlayalım. Materyal editörümüze M harfine basmak suretiyle açıyorum. Buradan isim verelim. Öncelikle hazırladığımız her materyale çalışmalarımızda isim vermemizde fayda var. Buraya duvar diyelim. Duvar materyalimizi gri bir tonda seçeceğim. 130 civarı bir değer. Bunları 130, 130 gibi yapayım. Şöyle bir değerde ayarlayalım. Çok az bir yansıma vereceğim. Yansımayı dediğimiz gibi reflect'te yapıyorduk. Bunu reflect'te değerini çok az açıyorum. Bu arada materyal editörde buradaki sağ taraftaki ikonlarda kullanmak suretiyle materyalin üzerinde burada materyalin görünüş giydirme tipini görebiliyoruz. Şurası arka tarafını aktif etme işlemidir. Eğer yansıma varsa burada daha net görebilirsiniz. Şu anda materyalimiz bu şekilde görünecek. Peki bu materyali nesneye nasıl ekleyeceğiz? Burada hatırlayabileceğiniz gibi modelleme yaparken bir duvar eklemiştik. Bu duvarı seçiyorum. Wall nesnesi. Modify'e geçtiğimizde zaten bu nesneyi görürüz. Nesneyi seçtikten sonra sağ tıklayalım, Hide from Selected dediğimizde de bu duvar nesnesini net olarak görürüz. Ardından bu materyali buradaki duvarın üstüne uygulayacağız. Assign Material to Selection ya da bunu sürükleyip şu şekilde de bırakabiliriz. Şu şekilde de bu nesneyi materyalimize uygulayabiliriz. Ardından sağ tıklayıp Inherit All demek suretiyle bu işlemi tamamlıyoruz. Burada başka daha önceki çizimlerden kalan bazı şekiller var. Onları da görmüşken düzeltelim. Evet, şurası. Bunu siliyorum. Tekrar kamera açısına geçiyorum. Şu anda bunun üstüne materyali uyguladık.